Atakum Belediyesi'nin elli beşte elli beş projesi kapsamındaki on tesis, Mevlana Mahallesi Profesör Doktor Aziz Sancar Spor Tesisleri önünde yapılan toplu açılış töreni ile vatandaşların hizmetine girdi. elli beşte otuz projenin şu ana kadar tamamlandığını ifade eden Atakum Belediye Başkanı İshak Taşçı şunları söyledi.
bin altı yüz konutluk inşaat ruhsatıyla Karadeniz'in rekorunu kırmış bir ilçedir. Bu manada bizler bütün Samsun halkı olarak Atakum ilçemizi güzel Samsun'umuzun yenilenen ve gelişen yüzü olarak görüyoruz. İnşallah Atakum ilçemiz çevre ilçelerden ve çevre illerden gelen insanlarımızın oluşturduğu büyük bir toplulukla Karadeniz'in dinamosu görevi görecek bir ilçe olarak görüyoruz. Bu manada Atakum ilçemizin büyümesine katkı veren, destek veren ve belediyemizi her zaman destekleyen Sayın Bakanımıza, Sayın Milletvekillerimize, Sayın İl Başkanımıza ve Sayın Samsun Valimize ve Büyükşehir Belediye Başkanımıza canı gönülden çok teşekkür ediyoruz.
Başkan Taşçı'nın ardından kürsüye çıkan Samsun Valisi İbrahim Şahin ise Atakum'un inanılmaz güzel eserlerle donatıldığını ve çok hızlı geliştiğini belirttiği konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
Gene çok e, akıllıca bir düşünce sergilemişler. Değerli bilim adamımızın Aziz Sancar Bey'in ismini bu tesise vermeleri de hem bir öncü, e, bir ileri görüşlü düşünce. Diğer taraftan yavrularımız belki merak ederler, incelerler ve bu bilim adamı gibi yeni bilim adamları da Samsun çıkarır. Akıllıca, uygunca, isabetli bir karar vermişler. Teşekkür ediyorum.
Mahalle tipi tesislere bakanlık olarak büyük önem verdiklerini belirten Bakan Kılıç şunları söyledi.
Özellikle bizim Türkiye'de mahalle tipi olarak tabir ettiğimiz ve mahallelerin içerisinde gençlerimizin, çocuklarımızın rahatlıkla ulaşım sağlayabilecekleri, ailelerin de çocuklarının nerede ve nasıl olduklarını bilmeleri açısından onları kolaylık sağlayacak olan işte bu tip tesislerin inşası için ciddi bir çalışma içerisindeyiz. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz futbol sahası, basketbol sahası ve voleybol sahası olan tesislerimizin şu anda sayısı bini geçti. Bu da onlardan bir tanesi. Bu güzel tesisin açılışında tabii isimlerinin de isminin de Profesör Doktor Aziz Sancar verilmesi noktasındaki girişimi tebrik ediyorum ben de. Çünkü böyle bilim, bilim insanlarımızın, gençlerimize örnek olacak insanlarımızın da hatırlanması açısından önemlidir diye düşünüyorum.
Programa ayrıca AK Parti Samsun Milletvekilleri Ahmet Demircan, Fuat Köktaş, Hasan Basri Kurt, Orhan Kırcalı, AK Parti Samsun İl Başkanı Muharrem Göksel, Mülki Erkan ve vatandaşlar katıldı.